Merhaba. Çift ilişkilerinde, evli kişilerde, partnerleriyle birlikte yaşayan insanlarda genellikle karşımıza çıkan iletişim sorunlarıyla birlikte iletişim kuramamak, iletişim kazaları yaşamak, bunlar gibi sorunlarla beraber tabii ki de evliliği, ilişkilerini etkileyen bir de cinsel alan var. Cinsel alan aslında çok fazla dile gelmeyen, konuşulmayan, tabulaşmış, kalıplaşmış, belli düşünce kalıplarımız içerisinde kalan ve hep aynı şekilde ilerlemesi gerekiyormuş gibi bazı kalıplar içeren bir alan. Bu kadınlarda da erkeklerde de olan bir şey. Her iki cinsiyette de gördüğümüz bir şey. Mesela erkekler her an ilişkiye hazırdır gibi kalıp düşünceler. Efendim, <clears throat> her ilişkide orgazm olmalıyız. İlişki içerisinde haz alma halimiz işte artarak, katlanarak devam etmeli. Her ilişkinin bir prosedürü ya da böyle bir kendine has bir gidişatı olmalı. İşte haftada şu kadar birlikte olmalıyız ya da şu kadar olmamalıyız. İşte ilişki süresi şu kadar olmalıdır, şu kadarı azdır, erkendir, kısadır ya da şu kadarı çok uzundur gibi belli böyle kalıp düşüncelerimizin olduğunu görüyorum. Peki bunlar doğru mu? Cinsellikte tek kriterimiz şudur aslında. Eşler arasında memnuniyet. Memnuniyet varsa her şey orada doğal kabul edilir. Memnuniyet yoksa orada memnuniyetsizlik nerede, neden, nasıldır ona bakmak gerekir. Artı bir kriter daha, rıza. Karşılıklı rıza varsa eşler arasında ilişki içerisinde yaşananlar doğru kabul edilir. Bu her anlamda düşünebilirsiniz, her şekilde düşünebilirsiniz. Buradaki önemli konu gerek sıklık, gerek süre, gerek orgazmın yapısı, olup olmaması, her ilişkinin orgazmla bitmesi konusu tamamen memnuniyetle alakalıdır. Çiftler memnunsalar hiçbir sorun yoktur. Karşılıklı rıza varsa, hoşnutsalar, bu ilişkiden zevk alıyorlarsa yine bu da aynı şekilde olumlu, doğrudur diyebiliriz. Bu anlamda fark ettiğiniz gibi asla bir kuraldan bahsetmiyoruz, asla bir sıklıktan bahsetmiyoruz, asla şu doğrudur, bu yanlıştır, şu olmamalıdır ya da işte şöyle olmalıdır gibi bir şey yok. Nasıl herkes bir kendine has bir bireyse, ilişki de kendine hastır aslında. Yani cinsel ilişki kurduğumuz, o ilişkide oluşturduğumuz ambiyans da kendine has bir hali vardır. O anlamda rahatsızlık vermiyorsa doğaldır, normaldir, doğrudur, iyidir diyebiliriz. Peki ilişkilerde sıklık nedir?
Bu dediğim gibi haftada bir iki kere birlikte oluyorlardır, memnunlardır, sorun olmaz. Aynı gün, günde bir iki kere birlikte oluyorlardır, yine hiç sorun olmaz. Ayda bir iki kere birlikte oluyorlardır ve memnunlardır, sorun olmaz. Kural kaide diye bir şey yok. Cinsel ilişkinin süresiyle alakalı da aynı şeyi söyleyebiliriz. Bu sürede de orgazm olup olmama konusunda da her zaman değişik şekiller gündeme gelebilir. Değişik şekilde bunlar yaşanabilir. Yemek yemekle çok benzeştirilir cinsel ilişki. Bizler hani her zaman böyle kallavi sofralar, <clears throat> ne bileyim işte ziyafet sofraları hazırlamayız evimizde. Böyle 40 yılda bir bir misafir geleceği zaman ya da sırf kendimiz için böyle işte tatlısından, tuzlusundan, salatasından, içeceğinden, oyundan, buyundan sofra hazırlarız. Ama bu rutin değildir aslında. Rutinde de işte bir çorba, bir salata, bir yemek gibi hani daha ortalama bir şey yaparız. Bazen de hiçbir şey yapamayız. Bir tost basar, bir kahvaltılık çıkartır, karnımızı doyururuz, geçeriz. Cinsel hayatta da aslında cinsel ilişkilerde de aynı şey söz konusudur. Yani bazen böyle eni konu, önden hazırlanırız, her şeyimizi yaparız, uzun bir zaman ayırırız, ön sevişmemizi uzatırız. Buna benzer pek çok şey yaparız. Böyle doya doya ilişkiyi yaşayabiliriz. Bazen hani daha doğal, daha rutinde olduğu gibi bir şey yaşayabiliriz. Bazen de sadece nefsimizi köreltecek kadar hemen hızlı bir şekilde ilişkiye girer bitirir, geçebiliriz. Bunların hepsi normal. Uzun uzun sevişmek de normal, ortalama rutin bir şey yapmak da normal, kestirmeden kısa hemen hızlı bir şekilde ilişkiye girip çıkmak da hepsi normal. Hep şöyle olmalı, hep böyle olmalı, bu kadar sürmeli, o kadar olmalı diye bir şey yok. Her ilişkide orgazm olmalı mıyız? Olmayabiliriz, olabiliriz. Bunun bir standart, bunun da yok. İlişkilerde orgazm olmayı öğrenebiliriz. Bu bir zaman gerektirebilir. Yeni evli çiftler belki bunu zamana yayabilirler, öğrenirler. Ve belki bir müddet sonra her ilişkide orgazm oluşur, olabilir. Şimdi erkeklerde boşalma olduğu için boşalmayı bir orgazm gibi düşünmek ne kadar doğru ben ondan da çok emin değilim. Çünkü orada fizyolojik bir durum var erkekte.
Boşaldığı için biz orgazm olmuş gibi düşünüyoruz ama erkekte de bakın erkek de bir şey değil, yani onda da bir duygu boyutu olduğu için boşalması onun orgazm olması anlamına her zaman gelmeyebilir. Yani orgazm biraz olayın daha duygusal boyutuyla alakalıdır. Yani sevildiğimizi hissetmek, doymak, sevgiye doymakla alakalı. Bu ruhsal bir boyutudur orgazm olmak. Bu kadın için de erkek için de geçerli aslında. Kadın da boşalabilir. Bu boşalmak erkekteki gibi hani kelime anlamı olarak boşalmak olmasa da o gibi, yani fizyolojik bir doyum almak diyelim ona olabilir. Ama orgazm olmak daha ruhsal aygıtla alakalı olduğu için ruhsal anlamda doyuma ulaşmak her zaman olmayabilir. Olabilir, olmayabilir. Her zaman da olabilir, ara ara da olabilir. Bunlar da normal şeylerdir. Normali anormali, doğrusu yanlışı yoktur, tekrar söylüyorum. Yine cinsel ilişkide başarı kelimesini duyuyorum. Hani böyle işte başarılı bir cinsel ilişki, başarılı bir şey, başarıya ulaşmak falan gibi. Cinsel hayatla başarı kelimesi çok birbirine uygun kelimeler değil. Yan yana görmeyi çok sevmediğimiz kelimeler. Çünkü cinsellik hazla alakalıdır, bedenle alakalıdır. Başarı biraz daha zihinsel, kognitif bir olay olduğu için başarılı bir cinsel ilişkiden bahsetmek doğru değildir. Zevk aldığımız, haz aldığımız cinsel ilişkilerden bahsedebiliriz belki ama başarı buraya çok yakışan bir kelime değil. Bir başarılı ilişki gibi bir şeyden bahsetmek cinselliğin ruhuna uyan bir şey değil. Bazen de çiftler arasında sevişmenin, ilişkinin böyle kendiliğinden olması, kendiliğinden başlaması gerektiği gibi bir altta yatan bir fikir, düşünce, tabu ya da böyle bir kural gibi bir şey var. Kendiliğinden başlamak zorunda değildir. Başlatıcı kelimeler, mesajlar, şarkılar, sözler, bir güzellik, bir obje belki bazen, bazen bir kıyafet başlatıcı olabilir. Çünkü özellikle biz kadınlar için kendiliğinden başlaması, kendiliğinden uyarılmamız diye bir şey pek söz konusu değildir. Yani uzun süren, renkli, canlı cinsel hayatları olan evliliklerde o evliliğin içindeki kadın belki bunu yaşayabilir. Ama çok genç kişilerin, gerçi onlarda da hormon aktivitesi yüksek olduğu için yine olabilir ama yine de böyle haline bırakmak, kendiliğinden oluşmasını beklemek, doğal akışına bırakmak gibi bir şey biraz cinsel hayatımızı böyle haline bırakmak, özenmemek, oraya dikkat vermemek gibi bir his oluşturur bizim üzerimizde. O yüzden kendi haline bırakmak yerine ilişkilerdeki cinsel hayatımızı Orada böyle minik minik karşılıklı anlaşılmış, önceden konuşulmuş minik şeyler yapmak. Sürpriz olabilir bu, sürpriz olmayabilir. Önceden konuşabilirsiniz. Planlayabilirsiniz mesela, randevulaşabilirsiniz. Bu da cinsel hayatınızda bir renk katan bir şey olur. Ne bileyim, kişi daha hazırlıklı olur. Zihin olarak, beden olarak daha hazırlanmış olur. Her şey normal, her şey doğru, her şey iyi. Teşekkür ederim.